Kahramanmaraş merkezli depremde yıkılan evinin enkazından kendi imkanlarıyla çıkan ancak 26 yaşındaki oğlunu kaybeden müezzin, ilk günden beri otomobiliyle afetzedelere yardım ulaştırıyor.
Odamızda büyük bir poşet ayakkabı vardı, elbiseler vardı, yiyecekler vardı, çocuk bisküvileri vardı. O an başladık elhamdülillah. Ailelerimize feryadı figan eden o üstünde başında hiçbir şey olmayan ablalarımıza, komşularımıza ayakkabılar verdik, hemen giydirdik.
Kahramanmaraş'ın Çarşıbaşı Camisi'nde müezzinlik yapan Erol Kangal, Pazarcık ilçesi merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen 7,7 büyüklüğündeki depreme ailesiyle yaşadığı evde yakalandı. Yıkılan evinin enkazından eşi ve kızıyla çıkmayı başaran Kangal, 26 yaşındaki oğlu Mustafa Enes'i kaybetti.
Evimiz yerle bir oldu. Enkazdan çıktık. O deprem anını an be an her şeyle yaşadık. Büyük oğlum 26 yaşında Mustafa Enes'im şehit oldu. 5 gün sonra enkazdan çıktı.
Acısına rağmen diğer depremzedelere destek için kolları sıvayan Kangal, yapılan yardımlara otomobiliyle ihtiyaç duyan ailelere ulaştırıyor.